Herkese merhabalar. Bugün ilk kez YouTube programımda bir konuk ağırlıyorum. Hem çok mutluyum hem çok gururluyum. Çünkü uyku denince ilk akla gelen otör hocalarımızdan Profesör Doktor Derya Karadeniz'le birlikteyim. Bana gelen çok sık uyku sorularını ona sorarak hem kendimi hem sizleri aydınlatmak istiyorum. Hemen e, sözü ona bırakacağım ve ilk sorumu soracağım. Çok sık sorduğunuz için bunu soracağım. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz. Merhaba sevgili Gökçen.
Teşekkürler hocam. Ee, hocamızın kliniğinde konuğuz aslında. Oradan çekiyoruz masasından. Ee, hocam e, kişilerin uykusuyla ilgili standart saatler var mıdır? Bize bunu çok soruyorlar. İşte kimisi ben beş saat uyuyorum bu bana yetiyor diyor. Kimisi sekiz dokuz saat uyuyorum yetmiyor diyor. Yani sizin öneriniz mutlaka şu kadar saat uyumalısınız gibi bir rutininiz, uygulamanız var mıdır?
Ee, böyle bir şey olamaz çünkü uyku kişinin parmak izi gibidir ve doğuştan belirlenir. Yani bir insanın ne kadar e, uykuya ihtiyacı olduğu, ne zaman uykusunun geldiği, ne kadar e, zaman uyuyacağı, e, sabah kaçta uyanacağı, e, uyanabilirliği, uyanamazlığı aslında doğuştan belirlenmiş bir şeydir ki biz buna kronotip diyoruz. Şimdi bu özellikler herkeste farklıdır. Genel olarak, çok genel olarak insanların yüzde seksen seksen beşi güneş battıktan dört ila altı saat sonra uykusu gelir. Yani on bir on iki civarı.
Evet.
Yine yüzde seksen seksen beşi altı ila sekiz saatlik uykuyla dinlenmiş olarak uyanır. Yine yüzde seksen seksen beşinde sabah güneş doğduktan bir süre sonra uyanabilirlik normaldir. Yani bir süre sonra uyanırlar ve uyandıktan sonra da genellikle üç ila beş dakikada gerçek uyanıklığa geçerler. Şimdi bunun bir de varyant dediğimiz doğuştan gelen farklı alt tipleri vardır. Örneğin kısa uyuyucular. Bunlara short sleeper diyoruz. Bu insanlar doğuştan itibaren altı saat veya daha az uykuyla yetinen insanlardır. Ama bu doğuştan olmalıdır. Yani otuz yaşından sonra bir insan kısa uyuyucu olamaz. O zaman o zaman ona insomni demeye başlıyoruz.
Ben beş Evet.
Veya doğuştan itibaren sekiz saatin üstünde uykuya sahip olanlar, sekiz saatten daha fazla uyuduklarında dinlenmiş uyanan insanlar, onlara da e, uzun uyuyucu diyoruz. Ama bunun çocukluktan itibaren böyle olması lazım. Dolayısıyla evet, altı sekiz saatlik bir uyku süresi genel olarak e, normal kabul edilir ama bunun altı ya da üstü eğer çocukluktan beri var ise o zaman bu da varyant dediğimiz alt tiplere girer. Önemli olan aslında soru şu: dinlenmiş uyanma. Yani bir insan beş altı saatlik uykuyla kendini bildi bileli dinlenmiş uyanıyorsa o zaman kısa uyucu diyoruz, bu normal. Ya da sekiz saatten daha az uyursa, dinlenmiş uyanmıyor, yorgun uyanıyorsa o zaman uzun uyuyucu olabilir. Dolayısıyla bu bir parmak izi gibi bir şey. Ee, şunu dikkate almak lazım. Ne zamandır daha fazla uyuyorum ya da ne zamandır daha az uyuyorum? Çocukluktan beri ise biz buna normal diyoruz.
Hmm.
Yani kişinin kendini bilmesi gerekiyor.
Evet, kendi kendi özelliklerini bilmesi gerekiyor. Kaldı ki uyku başlangıcı açısından da aynı e, şey söz konusu. Şöyle, e, bazı kişiler çocukluktan beri böyledir. E, on iki birden önce uykuları gelmez. Anneleri babaları yatırmaya çalışır o çocukları, o çocuklar bir türlü uykuya dalamaz. Baykuş tipler bunlar. Ama bu daha sonra ortaya çıkıyorsa işte o zaman uykuya dalmakta zorluk diyoruz. İnsomni yani uykusuzluk grubuna giriyor. Yani çocukluktan beri böyleyse normal veya tavuk tipler. İşte dokuz onda uykusu gelen insanlar bunlar ama hep çocukluktan beri böyle. O zaman bu da normal. Yani uyku başlama zamanı açısından bakarsak. Fakat daha sonra ortaya çıkıyorsa, yani otuz yaşlarından sonra, yirmili yaşlardan sonra, Aa, benim akşamları yedi sekizde uykum geliyor diyorsa bir insan, işte bu anormal. O zaman bunun arkasında mutlaka bir uyku hastalığı arıyoruz.
Hocam şimdi hemen bu konuyla bağlantılı aklıma sık gelen bir diğer soru geldi açıkçası.
Buyurun.
Gündüz ara ara uyukluyorum ya da gündüz ar- e, içinde iki üç kez yatıyorum, uyuyorum, uykum geliyor deniliyor. Bu bir hastalık mı sizce? Yani bu ne zaman hastalık, ne zaman normal? Aklıma bugün içerisinde uykululuğu olan kişilerden gelen sorular geldi. Bununla ilgili de fikrinizi isterim.
Şimdi normal bir insan beyninin iki farklı dönemde yirmi dört saat içinde uykusu geliyor. Bunlardan birincisi hepimizin yaşadığı gece uykusu. Belli bir süreden sonra uykumuz geliyor, yatıyoruz ve uzun bir uykudan sonra sabah normalse bu uyku dinlenmiş uyanıyoruz. Ama yine normal fizyolojik olarak öğlen saatlerinde hepimizin aslında normal insan beyninin bir uykuya eğilimi vardır. Öğlen saatlerinde. Biz bunu genellikle geç-, geçiştiriyoruz. Yani normal e, yaşam içinde e, siesta dediğimiz ya da şeker dediğimiz, bunu atlıyoruz. Şimdi bu eğer sadece öğlen saatlerinde geliyor ise hafifçe ve geçiştirilebiliyorsa bu uykululuk normal. Ee, bu ama hep olmalı. Yani bu da gene çocukluktan itibaren var olan normal bir davranış, uyku davranışı. Ama bir insanın yeterli sürede uyumasına rağmen e, gün içinde uykusu geliyor ise işte bu anormal. Bunun arkasında çok farklı uyku hastalıkları yatıyor olabilir. Gece uykuyu bozan bölen, uyku apne sendromları, yine uykuyu bozan bölen, uykuda hareket bozuklukları, belki sirkadiyen bir bozukluk, belki tek başına gündüz uyuklamayla giden uykululuk hastalıklarından biri olabilir. Ve bunların hepsi tedavi edilebilir. Yeter ki doğru tanı koyalım. Yani e, aslında sorunun cevabı şu: öğlen saatleri dışında hafif geçiştirilebilen bir uykululuk kesinlikle normal değil.
Evet, bu çok önemli bir cevap. Ee, tabii bu uyku hastalıklarıyla ilgili bilgimiz oldukça kısıtlı. Şimdi günümüzde daha popüler oluyor.
Evet.
Ee, peki o neyse ki daha çok.
Neyse ki, neyse ki. Çünkü uyku Uyanıklığı idare eden bir süreç. Eğer uyku bozuluyorsa, azalıyorsa, kötüleşiyorsa, herhangi bir hastalıkla yıkılıyorsa o zaman uyanıklık da yıkılıyor. Uyanıklıkta da birçok fonksiyon ee, ters gitmeye başlıyor.
Hocam tam da şimdi yine bununla ilgili aklıma gelen bir diğer sık gelen soru. Şimdi herkes uykusuna daha çok dikkat etmeye başladı. Denildi ki işte uyku hastalıkları yaşlılık hastalıklarıyla da ilişkili.
İmmün sistemle de ilişkili Covid'le gördük bunu.
Uyku...
Çok daha bir farkındalık oluştu uykuya dair tüm dünyada.
Evet.
Neyse ki diyelim, kötü bir süreçti belki ama evet.
Evet, evet. Sizin gibi hocalarımızın bilgilerine daha çok ihtiyacımız var.
Estağfurullah.
Şimdi hocam bu nedenle herkes melatonin kullanmaya başladı. Tam olarak bunu sormak istiyorum.
Şimdi melatonini bizler, yani uyku uzmanları zaten çok iyi biliyoruz çok uzun yıllardır. Ama tabii şöyle bir gerçek var. Yıllar içinde melatoninle ilgili yapılan çalışmalar çok arttı. Birçok popülasyonlarda işte uykusuzluk için melatonin kullananlar izlendi. Bunlarda neler oluyor bitiyor bakıldı. Farklı sebeplerle melatonin alanlarda ne oluyor diye bakıldı. Şimdi her şeyden önce Covid'de şunu gördük. Yüksek dozda melatoninin immün sistemi toparladığı ve yoğun bakımda kalma süresini azalttığı ortaya çıktı. Yine Covid'de ortaya çıkan ya da artan uykusuzluk hastalıklarında melatoninin hem uykuya hem immün sisteme iyi geldiği netleşti. Bunlar yayınlarda ortaya çıktı. Şimdi genel olarak melatonin ne? Melatonin bir hormon, ee, doğal ve her gün e, belli bir saatten sonra salgılanması artan, e, işte güneş battık, batmasıyla birlikte salgılanması artıyor. Sabaha karşı en alt seviyeye iniyor. Bütün gün o en alt seviyede kalıyor. Ertesi gün tekrar o salgılanma devam ediyor. Birçok fonksiyonu var ama en önemli fonksiyonu uyku. Yani uykuyu başlatmak, uykunun başlamasını sağlamak. Zaten melatoninin salınımının farklılıkları nedeniyle de uykuları farklı insanların.
Hmm.
Herkesin melatonin salgılanma saati farklı, melatonin salgılanmasının miktarı farklı. Dolayısıyla uykuyu çok direkt etkiliyor. Şimdi melatoninin bir zararı olduğuna dair herhangi bir kanıt yok. Şimdi onu, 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 onu bir kere çok net altına çizelim.
Çok güzel, çok rahatladık. Evet.
Ama antiparantez şunu da söyleyeyim. Ne kadar doğal bir e, madde diyelim ya da hormon olursa olsun bazı insanlarda bir takım yan etkiler yapabiliyor.
Evet.
Nadir de olsa. Bir kere bunun da altını çizelim. Yani ilk kez melatonin kullananların belki bu anlamda dikkatli olmasında fayda var. Ne olabiliyor mesela? Rüyaları arttırabiliyor.
Ee, bazen ertesi gün uykuluğa neden olabiliyor. Çok nadiren baş ağrısı ya da çok nadiren döküntü yapabiliyor ama bunlar çok nadir. Ama hani ilk kez melatonin kullanılacaksa eğer bir kere bunları bir gözden geçirmekte ve düşünmekte fayda var. Şimdi melatonin kullanalım mı? Şimdi bir grup insan evet kullansın. Mesela baykuş özelliği var doğuştan. Geç uykusu geliyor ama yaşam tarzı nedeniyle sabah erken kalkması gerekiyor.
Geç uyuyor.
Dolayısıyla geç uyku geç uykusu geldiği için geç yatıyor. Sabah erken kalktığı için uykusu kısıtlanıyor. Dolayısıyla bu durumda melatonin kullanması gerekir zaten. Çünkü geç uykusunun gelmesinin sebebi onun melatoninin geç salgılanması zaten. Dolayısıyla bu grup devamlı ve düzenli ve ömür boyu melatonini akşam kullanabilir ama alma saati de çok önemli.
Evet.
Yatarken alınacak bir şey değil melatonin. Şimdi bir kere bu bir. Eğer uykuya dalmakta zorluğu var ama çok şey değil yani o zaman o, o insanlar da düzenli kullanabilir. Dediğim gibi yani kullanılmasının bir zararı yok. Vücutta biriken bir, bir madde değil, bir, bir başka bir ilaçla etkileşimi yok, bir yan etkisi yok. Ee, kullanılabilir. Ama ben şuna karşıyım. Hiçbir yakınması yok. Ben günde şu kadar miligram melatonin alayım mı? Alınabilir ama bir rasyoneli yok. Yani bir dayanağı yok. Alınabilir. Şunu da söyleyeyim ama antioksidan olduğu özellikle beyin için netleşti. Çok net. Yani immün sistemi destekliyor, evet. Bir sürü çok e, olumlu e, etkisi var melatonin, evet. E, ama şu çok, şu evet, e, beyni koruyor. Beyin yaşlanmasını e, azaltıyor. E, beyin için çok iyi bir destek. E, ve bu doza bağımlı. Yani on miligramın altında bu etkisi pek yok. on miligram ve üstünde melatonin düzenli kullanımı beyin yaşlanmasını e, geciktiriyor. Ama yanlış okumayalım bunu. Melatonin alıp da eğer Alzheimer'dan kurtulmak Hı. istiyorsa bir insan burada yanılıyor. O bambaşka bir hastalık. Ama beyni koruyor, yaşlanmasını e, geciktiriyor. E, o zaman diyeceksiniz ki e, Gökçen, o zaman hocam siz herkes almasın dediniz.
Tam öyle bir soru.
Madem böyle bir etkisi var niye almayalım? Alınabilir.
Evet.
Alınabilir. Ben alıyorum mesela.
Hocam tam onu soracaktım.
<laughs> Ben alıyorum ama hekim hekim olarak e, herhangi bir yakınma olmadığı zaman ekstradan e, kullanımı e, aksi kanıtlanmadıkça e, ya da netliği kanıtlanmadıkça önermiyorum.
Siz alıyor musunuz?
Ama ben İnandığım ve e, bu çalışmalarda çıkan net sonucu e, gördüğüm için ben hiçbir uyku yakınması olmayan bir insan olarak melatonin kullanıyorum.
Evet, o çok önemliydi.
Bu arada antiparantez biraz baykuşum da tabii, yani ona da belki dayanıyorum. Dolayısıyla melatonin, evet, yan etkilere dikkat edilmeli.
Birçok kişi şu anda melatonin başlıyor hocam.
Evet, melatoninde yalnız şu da önemli, doza bağlı rüya artışı vesaire varsa orada dikkat etmek lazım.
<laughs> Hı hı.
Herkes de yapmıyor bunu. Ee, ona dikkat etmek lazım. Bir de melatonin alma saati. Melatonin bir uyku ilacı değil. E, melatonini niye alıyoruz? İşte beyinde salgılanan melatoninin üzerine ekleme yaparak uykuyu daha rahat başlatıyoruz ve sürdürtüyoruz melatoninle. Dolayısıyla e, normal olarak uykusu on iki birde gelen bir insanın melatonini mesela onda alması gerekiyor. Yatarken alınmaması lazım. Ama tabii burada da melatonin preparatlarını bir çok kısaca konuşalım. Çünkü bunun tableti var, dil altı e, emilen tableti var, melatonin spreyleri var, çiğneme tabletleri var.
Evet.
Bunların hepsinin etki başlama zamanı farklı.
Hı.
Dolayısıyla ne tipte melatonin kullanılacaksa ona göre zamanı ayarlamak gerekiyor.
Bir dil altı biraz daha hızlı etki ederken.
Daha çabuk, e, sprey çok daha hızlı e, etki ederken tablet formu e, biraz daha yavaş etki ediyor.
Evet. Daha yavaş. Çok güzel e, cevaplar aldık hocam. Bununla ilgili şimdi gece uykusuyla ilgili yine çok sık gelen bir soruyla e, devam etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Horlamak bir hastalık mıdır? Yani birçok kişi horluyor. Daha çok eşleri de rahatsız, konu komşu da rahatsız olabiliyor.
Evet.
O kadar şiddetli olabiliyor. Ama bu kadar sık horlanırken, yani her horlama bir hastalık mı? Ne zaman uyku doktoruna gelmeli horlayan kişiler? Ne zaman tehlikeli ya da bunun çözümü nedir?
Şimdi her şeyden önce şunun altını çizelim. Horlama e, bir ses ama normal bir, bir durum değil.
Evet.
Yani e, horlama bize neyi gösteriyor? Uykuda, çünkü uyanıkken horlamıyoruz.
Horlamıyoruz.
Uykuda horluyoruz ya da horlanıyor diyelim. E, neyi gösteriyor? Uykuda üst solunum yolunda, bu burun olabilir, boğaz olabilir, daha alt seviyede olabilir. Bir daralma oluyor ki kişi nefes alıp verirken o yumuşak dokuların hangi seviyedeyse o darlık titreşmesi sonucu ortaya çıkıyor. Şimdi bunun altını çizelim. Tek başına horlama eğer hiçbir yakınma yoksa uykuya ait hastalık olarak kabul edilmiyor. Bu bir. İki, çok önemli bir veri var. Çok yeni, binlerce insanda yapılmış bir çalışma bu. Tek başına horlayan, yani uykuda nefesi durmayan, oksijen düşmeyen, nefes azalması yaşamayan insanlarda horlamanın kalp ve beyin e, sağlığına bir zararı yok.
Ha, çok önemli.
Şimdi bu çok önemli.
Evet.
E, ama eğer horlamaya Gece uykuya ait bir belirti eşlik ediyorsa, mesela horluyor ama aynı zamanda tuvalete kalkıyor veya terliyor veya yorgun uyanıyor veya kendi horlamasıyla uyanıyor gibi veya gündüz yorgunluk hissediyor, uykusu geliyor gibi, o zaman bu horlamaya artık bir uykuda solunum aksamasıyla giden bir hastalık eşlik ediyor demektir. İşte çok genel olan e, ismi uyku apne sendromu. Bunun bir sürü formu var. İşte horlamayla birlikte bir gece veya gündüz belirtisi varsa o horlamaya masum gözüyle bakmamak lazım. Bu insanlarda mutlaka uyku tetkiki yapmak lazım. Hele hele bir kalp hastalığı varsa, örneğin hipertansiyon veya kalp ritim bozukluğu gibi, mutlaka e, uyku tetkiki yapıp bunun tek başına horlama mı yoksa beraberinde uykuda nefes azalması durmasıyla giden başka bir hastalığın belirtisi mi olduğunu e, kanıtlamamız lazım ve tedavi etmemiz lazım.
Hocam peki tedavisi uyku apne hastalığının ne şekilde yapılıyor şu an rutinde?
Şimdi uyku apne hastalığı çok geniş bir spektrum. Kimde olduğu önemli, ne düzeyde olduğu önemli, kalbi ne kadar yorduğu, etkilediği, oksijeni ne düzeyde düşürdüğü etkili. E, e, yaştan bağımsız olarak konuşalım. Eğer uyku apne sendromu tanısı konmuşsa bir kişiye, bu kişi bir kere erkekse, e, tansiyon, kalp hastalığı, ritim bozukluğu vesaire bir e, durum varsa mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Bu grupta uyku apne hastalığının hafif, orta, ağır olmasına bakmaksızın yüzde yüz etkili tedavisinin yapılması gerekiyor ki bu e, cihaz kullanmak. Ama genç, hiçbir başka hastalığı yok. Uyku apnesi kalbi, beyni çok etkilemiyor uykuda e, ise e, örneğin obezitesi varsa obezite tedavisinden, bu medikal tedavi olabilir. Eğer ciddi bir obezitese cerrahi tedavi olabilir. E, öncelikle bunların giderilmesi gerekiyor. E, bir takım operasyonlar nedir bunlar? İşte çocuklarda özellikle birinci seçenek tedavi uyku apne sendromunda işte geniz etlerinin alınması, küçültülmesi, bademcikler eğer soluk yolunu daraltıyorsa bu bademciklerin alınması veya küçültülmesi, bu yaş grubunda cerrahi tedavi yüzde yüze yakın bize sonuç veriyor. Veya çocuk yaş grubunu geçelim, gençlerde de yine eğer uyku apne sendromu varsa cerrahi tedaviden fayda görebiliyorlar.
Ama orta yaş ve üstü, hele ki bir kalp damar hastalığı ya da beyinle ilgili bir geçirilmiş hastalık var ve uyku apne sendromu varsa orada yüzde yüz etkin olduğunu bildiğimiz tek tedavi metodunu, yani uykuda bir e, cihaz kullanma metodunu devreye sokmamız gerekiyor.
Tamam hocam, bu çok önemli çünkü bir ameliyat olayım, kurtulayım isteği çok fazla var. Hani onu soruyorlar ama ben de sizle yaptığımız klinik pratiklerden, aldığımız eğitimlerden zaten hani böyle bir şeyin olamayacağını, bu kadar kolay olmadığını.
Evet. Evet. Bilmek lazım. Bir de şu var tabii. Mesela genç yaşlarda horlaması nedeniyle uyku apne tanısı almış ama hafif düzeyde, başka ek bir hastalık yok ve ameliyat edilmiş ve fayda görmüş bir grup var.
Hı hı.
Ama şunu görüyoruz değil mi klinikte de, yaş kemale er-, erdikçe yani, e, tekrarlıyor uyku apne sendromu.
Evet. Tekrar. Evet.
Yani ameliyatlar yüzde yüz ömür boyu etkin olmuyor. Bütün e, çalışmalar da klinik pratikte bize bunu her gün gösteriyor aslında.
Evet. Evet. Hocam son olarak sizin e, özel ilgi alanınız da uyku içerisinde olduğumu bildiğim, yine çok yaygın olarak e, tanı konulan diyeyim e, ve çok sorulan, hatta kişiler kendine bu tanıyı koyarak geliyor bize.
Evet. Bayağı, evet. <laughs>
Bende huzursuz bacaklar sendromu var, bende rahatsız bacaklar <laughs> sendromu var gibi.
Huysuz bacak.
Huzur, huysuz bacaklar sendromu var.
Ha.
Ya gerçekten hocam bu kadar kişide huzursuz bacaklar sendromu mu var? Yani bu huzursuz bacaklar sendromu nedir? Ne zaman tedavi edilmeli?
Valla çok şahane bir soru sordun. Evet, yani evet, ben de huysuz bacak, huzursuz bacak sendromu var, bacaklar sendromu var diyen çok insan var. Şimdi bir kere huzursuz bacaklar sendromu hmm, sık bir hastalık. Yani evet, ee, kadınları daha çok seven bir hastalık. Çocuklukta da başlayabilir, ileri yaşta da başlayabilir. Genellikle ailesel özellik gösterir ama şart değil. Şimdi bir kere huzursuz bacaklar sendromu öyle bir hastalık ki çok şeyle karışır yanlışlıkla. Ee, veya bazen de enteresan bir şekilde atlanır mesela.
Evet.
Yani e, tanı alınamayabilir. Şundan herkeste bu e, huysuz bacaklar lafı, herkes demeyelim ama çok sıklıkla var. Şimdi bir kere belirtiler çok acayip ve her hastada kendine münhasır. İşte bu ağrı gibi olabilir, sızı gibi olabilir, huzursuzluk hissi gibi olabilir, yanma gibi olabilir, ayaklarda, bacaklarda bir şeyler geziniyor gibi olabilir, içinde böyle kabarcıklar dolaşıyor gibi olabilir, bacaklarıma depresyon tutuyor gibi söylenebilir. Bir his ama tarifi çok zor bir his. Eğer ağrı diyorsa hasta, bir kere çok dikkatli olmak lazım. Huzursuz bacaklar sendromu olmayabilir. Ama ağrıyla giden küçük de bir grup var. Şimdi bir kere huzursuz bacaklar diyebilmemiz için şunların olması lazım. Bir, özellikle akşam saatleri ve özellikle istirahat pozisyonunda, yani otururken ya da uzandığında kişinin ayağıyla bacağıyla ilgili bir Du- duyumu hissetmesi lazım. Bu. Ve hareket etme ihtiyacı, bu çok önemli, olmazsa olmaz kriteri. Yani oturunca, uzanınca bacaklarını hareket ettirme, kalkma, yürüme ya da bazen masaj yapma gibi bir hissiyata kapılması gerekiyor. Bu e, acayip his ya da huzursuzluk hissi hareketle azalması gerekiyor. Ve özellikle akşam olması gerekiyor. Hastalığın e, ilerleme döneminde gündüze de sirayet edebilir, akşamüstleri de olabilir, öğlen saatleri de olabilir. Ama mesela sabahları olmaz huzursuz bacaklar sendromu. Sabah varsa mutlaka bir tedavi komplikasyonu olarak düşünülmeli. Ve uykusuzluk yapması gerekiyor. Yani uyuyamıyorum diyen insanlarda mutlaka bunu bizim sorgulamamız lazım. Ee, eğer pozitifse bu, yani huzursuz bacaklarsa bu, sadece huzursuz bacaklar sendromunun tedavisiyle bu hastanın uykusuzluğunu düzeltebiliyoruz mesela. Ee, her hastada farklı olduğu için şu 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 dememiz çok zor ama akşam olacak, istirahatte olacak, hareketle azalacak bir acayip hissiyat özellikle bacak ve ayaklarda.
Mümkün değil. Bizim nöroloji pratiğinde de aslında belki insomnide, uykusuzlukta atladığımız, sorgulamayı unuttuğumuz, uyku ilacı verdiğimizde de artış gösterip.
Atlanabilir, evet. Ta gösteriyor. Evet, bakın bu çok önemli. E, uyuyamıyorum diye aslında uyuyamama sebebi huzursuz bacaklar sendromu olan bir kişi eğer bir uyku ilacı alıyorsa, hmm, çok büyük bir yanlış bu. E, daha da artabilir uykusuzluğu. Burada dikkatli olmak lazım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok verimli, çok faydalı bir konuşma oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.